Merhaba, Deneyle Keşfet sayfamıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün size pet şişeden bir gemi yapacağız. Kurmalı bir gemi olacak. Yani enerjisini biriktireceğiz. O da kullanacak daha sonra. Malzemelerimiz neler? Pet şişe bir adet. Sonra iki tane böyle ince uzun çubuk. Başka?
Dondurma çubukları ve lastik.
Bunun yanında bir de bant ve yapıştırıcı var. Bant veya yapıştırıcı var. Hangisini kullanmak isterseniz. Pet şişeden gemi nasıl yapılıyor? Hep birlikte izleyelim. Önce bu iki tane uzun çubuğu şişenin yanına sabitliyoruz lastikler yardımıyla. Evet, çubuklarımızı sabitledik. Sonra bir tane de lastiğimizi arkaya geçireceğiz. Yani pervane olacak yere koymuş olacağız. Onu da yerleştireceğiz. Şöyle iki kat olarak yaptık bunu da. Şimdi çubuğumuzun birisini tam ortadan geçiriyoruz. Diğerini de bunun üstüne sabitleyeceğiz. Bu şekilde olacak. Dediğim gibi bunun için yapıştırıcı kullanabilirsiniz ama bu kenarlar ortada lastik olduğu için birleşmesi biraz zor oluyor kenarların. Bant daha pratik çözüm olabiliyor. Şu an hazır pervanemiz. Bunu böyle çevireceğiz. Bana bakınca. Tamam. Bırak bakalım.
Sola sap. Sola saptı. Güzel.